Hatta o bebeklik şeyi de bir dönem
Ben de buraya alabilir miyim?
Çevirebilirsin. Çevirebilirsin fotoğrafı. Ay çok güzel, çok mutluyum ya. Çok mutluyum ya. Bu arada okul birincisi başkanım.
<laughs> Evet. Yani şu an çok heyecanlı olduğum için pek bir şey söyleyemiyorum. Biraz sessiz kaldım. Yudum Gül Yılmaz.
Fotoğraflarda kaç yaşındasınız?
Ha? Fotoğraflarda sanırım 3 yaşında bir 3-4, evet 3-4 yaşındayım fotoğraflarda.
Bugün neler yapacaksınız? Bize kısaca bilgi verir misiniz?
Bugün ilk defa sokak çalışmasına başlıyoruz. Seçim Altınokvari yürüyor.
Nasıl yani? Bugün neler yapacaksınız? Nerelere gideceksiniz?
Buradan sonra bir ev ziyareti yapacağım. Sonra bir hastane ziyareti yapacağım. Sonra da bir gece dönercisine uğrayacağım.
Biz davetli miyiz?
Hayır.
<laughs> Peki, teşekkür ederim.
Peki başkanım, Kartal'ı nasıl görüyorsunuz? Saha nasıl şu an?
Kartal'ı nasıl gördüğüm belli değil mi tekrar geldiğimden? Kartal'ı seviyoruz.
Seçmenlerden ne tür tepkiler alıyorsunuz, geri dönüşümler alıyorsunuz?
Özlemişler.
Peki, teşekkür ederim.
İyi başkanım. Hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah.
Hayırlı olsun başkanım.
Sağ olun.
Nasılsın başkanım?
Merhaba efendim. Merhaba efendim. İyiyiz, iyiyiz.
Birkaç yer misin?
Ben?
İkram edeyim birkaç değil. Başkanım.
Başkanım babam gelecekse gelmek istiyor. Seninle bir görüşmek istiyor babam. İnşallah.
Ne zaman derseniz o zaman Tamam.
tamam başkanım.
Selamlarımı iletin.
Bir fotoğraf.
Heyecanlandın mı?
Buradayız.
Evet.
Ben de heyecanlandım. Ne yapacağız?
Tanıyor musunuz kızlar başkanım?
Evet, eski belediye başkanı.
Heh, bravo.
Arkadaşlar hayırlı işler.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Merhaba.
Kolay gelsin.
Siz nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Teşekkürler.
Hayırlı olsun.
İyi günler efendim.
Teşekkür ederiz.
Merhaba.
Merhaba başkanım.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Görüşmek üzere.
Başkanım nasılsın? İyisin? Tanıdın mı? Hatırlıyorsun, çalışmıştık daha önceki dönemde. Top sergiye falan gitmiştik.
Ne var ne?
Buse, yakından
Her zaman döner. Evet, 10 numara. Hadi Allah'a ısmarladık. Ne haber?
Nasılsın başkanım? Nasılsın başkanım?
Gayet iyi. Sizden ne var?
Vallahi bir şey ikram
Bana da döner verdiler, onu diyor. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz başkanım.
Yemeden gitmem. Hadi hayırlı işler. Afiyet şeker olsun. Hadi.
Merhaba, hoş geldin.
Çok iyi yapıyorsun.
Hoş geldin. Orada kalabalıkta şey
Bayağı, bayağı da basınla uğraşıyorsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, sağ olun. Merhaba. Merhaba.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber? Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Gayet iyi. Sağ olun. Kolay gelsin.
Sizi tekrar Bankalar Caddesi'nde görmek gerçi her zaman görüyoruz. Yine görmek bizi mutlu etti.
Sağ ol. Sağ olasın. Hadi hayırlı işler.
Buyurun. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Nasıl gözüküyorsun?
İyisiniz, iyisiniz, iyisiniz.
Merhaba.
Bir buradayız.
Hadi alan kazanır. Gayet iyi. Görüşürüz.
Durmak yok ya.
Hadi iyi günler. Sağ ol. Devam.
Kaçırma oraları ben.
Kemal abi.
Sefa geldin. İyiyim abi. Vallahi iyi, başarılar olsun inşallah.
Şeyler.
Hoş geldin. Abi benim abi okeyim ya. Bak.
Git tepesine.
Merhabalar.
Merhaba. Oo, tekana bak.
Tabii. Tekan burada.
Başkan sen gençleşiyor musun? Ne oluyor ya? İbrahim abi ne haber ya?
Sırrını bundan aldım.
İyiyim. Ne var ne? Yaramazlık yok.
Ondan Bana
İyiyim maşallah. Amca nasılsın?
İyi alalım.
Çünkü Allah aşkına. Alalım alalım.
Şöyle buradayız.
Hayır, Lütfen.
Yok, sadece defterler.
Lütfen.
Kahve içelim.
Sağ olasın. Bu kalabalık olmaz.
İşiniz çok. İşiniz çoktur diyorum.
Sizler nasılsınız? Görüşmeyelim.
Biz de annemi kaybettik de onu anmaya geldik.
Öyle mi?
Evet ya işte 2-3 ay oldu.
Rahatsız zaten.
Evet.
Alzheimer falan var.
Evet. Ne zaman oldu?
4 ay oldu.
Rahmetli bol olsun.
Allah.
İsmail Şükrü Bey.
İyisin. Gelip gidiyorum ama sen bazı görmüyorsun.
Alandayım.
Tamam oldu hadi.
Görüşürüz.
Başarılar.